Açıyorum önce ben.
Açın.
Neyse halim çıksın. Aa, gözyaşı mı o ne?
Aa, çok değişik.
Aa, bu ne?
Ne var?
Ay ne bileyim, bir kavga mı, gürültü mü, balık mı?
Bakayım, getir ver.
Dur. Burada da bir...
Aa, iki taraflı kuş var.
Bu ne, bu bilemedim. Yolum var.
Asma köprü bak, köprüden geçeceksin.
Böyle. Köprüden geçti gelin, bir şeyler var. Bak bakayım ne olmuş.
Ay Aydın. Kuş iki kişi, sen ortadaki kuşsun. İki kişi böyle ağzına bakıyor. Hayranları. Biri topuzlu. Bak, bak kuşa bak ortadaki.
He?
Yüreğin açılmış, ferah.
İyi bilen biri baksa.
Ah, ah, ah. Ne yorumlar, yolların var. Sanki Bodrum yolu.
Anne uçakla gidiyorum ya.
Burada yine var. Olsun.
Ver bakayım başka.
Çok değişik bir fal.
Şöyle.
Kalbin bak, kalbine bak nasıl açık. Çok güzel. Açık, ferah, temiz.
Bilemedim. Dur bakalım. Şuna da bakayım.
Yavaş.
Hanede ne çıktı? Hiçbir şey. Kap.